Merhabalar efendim. Ebu Mücahit Hazretleri buyuruyor ki, kardeşlerim, lokmanıza dikkat edin. Haramla beslenen vücudu ateş yakar. Haram yemeyen vücudu ise toprak çürütemez. Ve ilave ediyor, İman en büyük nimettir. Cenab-ı Hak bir kuluna iman verdiyse ona her şeyi vermiştir. Her nimet imanın içindedir çünkü. Ya iman vermediyse hiçbir şey vermemiştir. Yani imanı olmayan kimse her şeyden mahrumdur. Öyleyse bizler çok şanslıyız efendim. Elbette çok sevinelim, çok şükredelim. Müslümanız elhamdülillah. Cenab-ı Hak bize iman, hakiki iman, hak olan imanı nasip etti. Ehli sünnet itikadını nasip etti. Ehli sünnet üzere iman etmiş bir kimsenin hayatından şikayet etmesi kadar abes bir şey olamaz. Ama biz bazen şikayetçi oluyoruz hocam derler talebeler. O mübarek buyurur ki çok yanlış, çok yanlış. Bu neye benzer biliyor musunuz? Neye benzer efendim? Bir adam düşünün ki tonlarla altını var. Buna rağmen birkaç kuruşun hesabını yapıyor. Birkaç kuruş kaybedince onları bulmaya çalışana benzer. Hoşça kalın efendim.